Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun kırk beş bin adet L E D sokak aydınlatma armatürünü zamanında kuruma teslim etmeyen şirketin iki yüz yirmi iki bin beş yüz euroluk teminatına el koyduğu açıklandı. KIB-TEK'ten yapılan açıklamada söz konusu şirkete bir yıl süreyle ihalelere katılmaktan men cezası da verildiği belirtildi. KIB-TEK'in dokuz Mart tarihinde L E D ışık kaynaklı sokak aydınlatma armatürü temini için açtığı ikinci ihaleyi en düşük fiyat vererek kazanan Aysan Çevre Işıklandırma Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Limited şirketi ile Sinsan Trading Limited'in oluşturduğu konsorsiyum kazanmıştı. Konsorsiyumla on Haziran tarihinde imzalanan sözleşme uyarınca kırk beş bin adet L E D ışık kaynaklı sokak aydınlatma armatürünün ilk teslimatı olan beş bin adedi on Eylül'de ve bugüne kadar geçen sürede ise en az on bin adet teslim edilmesi gerekiyordu. Teslim tarihinde yüklenici firmaların teslim yükümlülüklerini yerine getirmemesi üzerine sözleşmenin ilgili maddeleri uyarınca KIB-TEK'in mali ve manevi tazminat hakları saklı kalmak kaydıyla sözleşme feshedildi. Yüklenicilerin sorumluluklarını yerine getirmeyeceklerine dair garanti olarak yatırdıkları iki yüz yirmi iki bin elli euroya da el konuldu. Bu gelişmenin ardından KIB-TEK yeniden L E D sokak aydınlatma ihalesi açacak. KIB-TEK açıklamasında ülke genelinde enerji tasarruflu L E D sistemli armatürlerle değiştirme projesinin ilk ihalesinde bir milyon iki yüz doksan beş euroluk ihale bedeliyle alınan on bin sokak aydınlatma lambasının montajının tamamlandığı da kaydedildi. Açıklamada yapılan ölçümlerde Lefkoşa bölgesinde devreye alınan L E D sokak aydınlatma sistemiyle enerji tüketiminin ortalama yüzde doksan azaldığının tespit edildiği ifade edildi. Gerek Lefkoşa'da sağlanan tasarruf miktarı, gerekse mevsimsel nedenlerle ülke genelindeki abone faturalarına yansıyan sokak aydınlatma ücretinin on bir on iki Türk Lirasından yedi Türk Lirasına gerilediği açıklandı.